Ata Tohumu Projesi, ülkemizin geleceği gençlerimizin daha sağlıklı, daha güçlü ve daha iyi beslenmesi için ne kadar önemli ise, küresel su krizi yaşanan bu günlerde az su ile yetişebilen besleyici atalık tohumlarımızın korunması, yaygınlaşması adına da bir o kadar önem taşıyor. Biz de UNO olarak Türkiye'nin iyi tarım uygulamalarını desteklemek, sürdürülebilir üretime katkı sağlamak, sağlıklı ve iyi beslenmenin herkes için erişilebilir olmasını sağlamak adına durmaksızın 30 yılı aşkın bir süredir çalışıyoruz. Şimdi de Anadolu'nun mirasına sahip çıkan, gelecek için çok büyük önem arz eden bir projenin paydaşıyız. Yaklaşık 13 bin yıllık geçmişi olan Kavılca buğdayı, iklim değişimine dayanıklı olması, güçlü uyum yeteneği ile ülkemizde tarımın ve çiftçiliğin geleceği için hayati öneme sahip. Yerel mirasımız Kavılca buğdayı, yüksek besin değeri, protein ve lif kaynağı olması sebebiyle bizler için çok kıymetli. Bunun yanı sıra kuraklığa dayanıklı olması, gübre ve kimyasal ilaç ihtiyacı duymadan yetişmesi nedeniyle de Kavılca buğdayı üretiminin artması Anadolu'muzun bereketli toprakları için faydalı olacaktır.
Bu bölgede birçok zenginliğin yanında Kavılca buğdayımız da gelecek kuşaklara aktarmamız gereken, pazarda değerini mutlaka daha farklı bulması gereken bir üründü. Ve bu anlamda özel sektörde karşımıza bir taleple gelince Bitkisel Üretim Genel Müdürümüz Mehmet Hasdemir bölgemizde hem Kars'ta hem de Ardahan'da 2500 dönümden daha fazla bir alanda tam da özel sektörümüzün istediği kadar bir buğdayı çıkartacak şekilde bu projeye ev sahipliği yapıp tarafları buluşturmuş olduk. Şu anda buradan çıkan buğdayımızdan üretilen Kavılca buğdayıyla çıkan ekmek poşete girerek her sofranın, Türkiye'deki her sofranın misafiri olacak. Tam da yapmak istediğimiz bu işte. Bu misafirlik buradaki emeğin değerini buldurma açısından çok kıymetli bir işbirliği. Tohumları gelecek kuşaklara emanet olarak, bizim emanetimiz olarak bırakmamız gerekiyor. İyi tarım tekniklerini içeriyor bu buluşma, bu proje. Bu bizim için çok kıymetli.
Aynı zamanda dijital tarım pazarı portalı vasıtasıyla tüm Türkiye'ye pazar olacak bir proje başlığını da içerisinde içeriyor. Bu anlamda da bizim için çok kıymetli. Dolayısıyla tepeden baktığınız zaman birçok zenginliği içeren bir proje artık tabanda, sahada inşallah hepimiz için çok verimli boyutlara ulaşacak.